Nasıl gidiyor? Bayram mesajı alalım bari ya. Önümüz bayram.
Abi aslanım da buradaymış.
Aa. Abi.
İyi akşamlar.
Tamam, Aa, Evet, yaptı.
Tamam, sakin beyler. Dizi de sezon finali yaptı. Kırmızıdasınız artık da.
Vallahi yine kırmızıda yakaladınız, süper.
Aslında Murat Boz'la bir tesadüf bir karşılaşma olmuş herhalde yolda.
Öyle mi olmuş?
Buraya gelirken o da karşınızda kuafördeydi.
Geçen haftalarda da Suadiye'de bir markette karşılaştınız.
Yeşil yandı.
Barışma var mı?
Gerçekten son durumu merak ediyoruz sevenlerinizle.
Sağ olun. Teşekkür
Efendim?
İyi akşamlar.
Evet, önce Murat Boz e, Bebek yokuşunda trafiğe takılıyor. Ardından iki saat sonra e, aynı yerde çıkarken işte kuafördeydi e, Murat Boz. Kameralara hiçbir şey söylemiyor. Aslı Enver de aynı yerde bir iki saat sonra kameralara takılıyor. O da hiçbir şey söylemiyor. Kırmızı ışıkta yakalanıyor.
Yani ben şöyle bir şey söyleyeyim. Tabii çok kötü bir şey yaşadılar bence. Yani Murat için zaten kötüydü, Aslı için çok daha kötüydü. Tabii ki biz masa olarak her zaman seven insanların e, buluşmasını istiyoruz bir şekilde ama burada e, belki de Aslı için hayırlısı oldu. Öyle düşünüyorum ben. Yani bir kadın rencide olduktan sonra, e, bir kadın e, bu güvensizliği yaşadıktan sonra tekrardan e, kaldığı yerden devam edebilir mi? Çok zor. Eder ama zor.
Evet, kırıldıktan sonra tamir edebilmek çok zor onu.
Yani yani çok zor. Çok zor. Yani güvenin gide, gittiği zaman yani bir şeyler bu kadar kolay yaşanmamalı. Ama gene sana söylüyorum etrafta bak gene yani benim bu gece hayatım yoktu. Şimdi var ya, şimdi görüyorum ya. <chuckles> Ben hayatımda böyle bir dejenerasyon, böyle bir dejenerelik görmedim yani.
Görmedim diyorsun, dün anlattığın gibi.
Ka- kadınlar felaket yani. Ben böyle bir şey görmedim diyorum sana. O yüzden de şimdi e, bu kız naif bir kız, kırılgan bir kız, efendi bir kız, işini iyi yapan bir kız. Niye bu tür haberlerle çıksın? Niye başka kadınlarla hiç alakası, hayatı boyunca aynı kaldırımda bile karşılaşmayacağı kişilerle aynı resimlerde olsun? Anladın mı?
Evet, ne, ne yazık ki oldu işte.
Yani
Ee, bu partilerden dolayı e, ismi o tür şeylere karıştı Aslı Enver.
çok değer, güzelleşti de.
Ama bak kırmızı ışıkta yakalanıyor, kır, kemerini de yeni takıyor. Bu arada gözümüzden de kaçmadı Aslı. Muhabirleri gör <laughs> kırmızı ışıkta duruyor. Muhabirleri görünce de hemen kemerini yeni takıyor. Belki arabaya yeni binmiş olabilir tabii. Ee, öyle bir ihtimal de var.
Zayıflamış, zayıflamış.
Ama e, kemerlerimizi takalım tabii ki.
Ay Allah aşkına kız tabii ki o kadar şey vaziyette ki yani kim insan şimdi bazen ne hissettiğini, ne yaşadığını işte insan güler işte fark ettirmemeye çalışır ama kim bilir içinden ne kadar üzgündür de yani.
Şey... Tabii. Bak şimdi Soner Sarıkabadayı'yla önceki gün e, Amerika tatilinden döndü Murat Boz.
Evet.
Ve e, özel hayatımla ilgili artık konuşmuyorum diye çok kısa bir açıklama yapmıştı. Şimdi dün kuaförden çıkıyor, yine asla ve kata e, bununla ilgili konuşmuyor.
Hı.
E, Aslı Hanım da buralardaymışlar diyor. Hiç e, yanıt vermiyor. Aslı Enver keza öyle. Soruları duyunca yeşil ışık yandı deyip gaza basıp gidiyor. Dolayısıyla hani buradan artık ben e, Tekrar yeni bir ilişkinin başlayacağı, bu işin e, rayına gireceği ihtimaline hiç e, inanmıyorum. Hiç öyle bir ihtimal vermiyorum yani.
Yani ben o dizide, filmde beraber oynayacaklarını düşünüyordum.
Evet.
O bende netti yani. Ama şu anda gerçekten senin söylediğin gibi o da yoksa o zaman
Evet, Aslı Enver kadroda olmadığı, Kardeşim Benim ikiden kadrosunda olmadı.
bence bu Aslı Enver'in kararı. Bir şey oldu. Son anda gene bir şey oldu yani ve tamamıyla gitti onun hayatından, gitmek istedi.
Zaten o e, işte bak solda, ekranın solundaki e, kafe görüntüleri, e, kahve zincirindeki rastlantılı e, karşılaşma da biraz rastlantısalmış galiba. Murat Boz e, haber alıp oraya gidiyor diye çeşitli e, iddialar ortaya atılıyor tabii ki.
Ama iki insan ayrıldıktan
Belki hani barışmak için olabilir, belki yan yana gelmek için olabilir. Sonra tabii ki o görüntüler e, dışarıya sızdırılınca kahve zincirinin personeli işten atıldı.
şimdi iki insan ayrıldıktan sonra bir araya gelebilir. Ama gelmeleri demek tekrardan bir şeyleri yoluna koyacak anlamına gelmiyor. Demek ki denediler, olmadı yani. Çünkü bir de bu ayrılıklarda yaşanan şeyler o kadar önemli ki her gün bir kirli çamaşır çıkabiliyor yani. Ve kadınların da kulağına gelebiliyor bu. O yüzden bence, yani bence affetmedi bu kız. Eğer affetmediyse ona helal olsun. Ve bence benim hayat bir başkasına dokunmuş bir adamı ben tekrardan dokundukça kendime sinirlenirim yani. O yüzden iyi yapmış eğer öyleyse de.
Evet, keyfi de yerinde görüyor.
E, yani sen o keyiflere çok aldanma.
İstanbullu gelin. Öyle mi? Yani bir de oyuncu oldukları için <laughs> çok rahat mutlu insan oynayabilirler herhalde.
Kadınlar hepimizde e, ayrıldığımız, hayır a, şey, yani herkese bir kuvvetli durma çabası ve o duruşu sergileme şeyi vardır. Her kadının çok üzgün olduğu zaman da bile kahkahalar atar ve tam tersine mutluluk şeyleri de paylaşabilir. Yani yapar kadınlar. Koruyucudur çünkü bir şekilde. Ama burada artık bu kızın daha fazla rencide olmuş olmasını çok gereksiz buluyorum. Çok güzel bir kız.
Evet.
Ee, o Murat onun son durağı değil.
Değil tabii ki yani.
O yüzden ikisi de birbiri için değil.
Aynen. Aslı Murat için de aynı şey geçerli.
Yani o yüzden de e, bundan sonrası için e, bence önlerine baksınlar.
Aslı da onun son durağı değil ama.
Eğer gerçekten filmde oynamıyorsa ve gerçekten bittiyse. Ama bir şey söyleyeceğim. Biz bunlar böyle davranıyor diye düşünüp gerçekten barışmış ve koku vermiyor da olabilirler.
Yani <laughs> biz...
Yani bilemiyoruz, oyuncular ya çünkü.
Ama filmde de filmde oynamamayı e, Aslı'nın istemediği söyleniyor.
İşte.
Yani orada demek ki yani yan yana gelmek istemiyor olabilir. E, çünkü galaya gideceksin şimdi bu, o filmde beraber oynadıklarını düşün. Setten fotoğraflar çıkacak, her görüldüğünde Murat Boz sorulacak.
Ama bu ara ne olduysa oldu.
Tabii, evet doğru söylüyorsun.
Bu ara ne olduysa oldu.
Evet.
Çünkü
Çünkü bir de Amerika tatili falan bindi. Şimdi birleşmiş, barışmış olsalar Oyun şeyi bitti Cuma günü.
o
İstanbullu gelin bitti.
Şey oldu ya, sonra e, afiş e, sürpriz dedi şey öbürküsü.
Sevgilisiyle gitmez mi? Gider.
Ondan sonra evet e, işte ondan sonra haberler çıktı Aslı'nın oynayacağıyla alakalı.
Burak mı?
Hiç kimse bir reddetmedi onu.
Hmm. Evet.
Herkeste bir olumlu bir duruş vardı. Ama bu arada bunların arasında ne geçtiyse e, Aslı bence ip, yani ipleri kopardı tamamen.
Evet.
Eğer filmde oynay- oynamayacak haberi doğru ise varsayımın üzerinden konuşuyoruz.
Evet. Ama e, Aslı'nın istemedi ve oynamayacağı e, söyleniyor.
İstemez. Ben de olsam oynamazdım. Aferin Aslı'cığım.
E, onu diyorum, ayrıldıysan şimdi galada yan yana geleceksin. Fotoğrafların çekilecek. Muhabirler hep bunu soracak. İşte sevgiliydiniz, ne oldunuz, o mu oldu, bu mu oldu falan filan.
Ha,
En azından bitmiş işte bu mevzu konuşulur konuşulur. Bir iki defa daha sorar muhabirler. Olay bir ay sonra yaz tatilinden sonra biter. Ama diğer türlü filmde oynarsa bitmez. Bu iş bitmez. Konuşuruz. Muhabirler habire sorar.
bitmez. Bir de ben artık karşımdaki insanı görmek istemiyorsam da hani bazen profesyonellik profe, profesyonellik falan deniyor ya.
Sette de görmek isterim. <laughs>
O ben öyle bir profesyonellik yaşamak zorunda değilim yani.
Hmm.
Adam benim canımı acıtmış, rencide etmiş, bir sürü şey yaşanmış. Onun arkasında da tekrardan bir araya geldiğimiz halde yine bir şey olduysa yani aslında yeni bir şey olmamıştır ama eski olan bir şey ortaya çıkmış olabilir. Yani tabii ki varsayımlar kadınsal içgüdüyle hissettiklerim doğru da olmayabilir tabii ki her zaman. Ee, ama bana göre bir başka kadının söz konusu olduğu bir hayatta bu ister one night stand olsun, ister bir hafta olsun, isterse üç ay olsun fark etmiyor.
Hı hı.
Ben de o iş bitmiştir. Ben de o iş kör artık, karanlık yani.